Merhabalar arkadaşlar, bugün Ramazan'la Prison hapishaneden kaç oynuyoruz. Ya Ramos. Ben de anahtar var, çaktırmayın.
Kanka beni takip et. Ben seni takip ediyorum, tamam mı?
Tam sen beni takip et.
Şimdi ben tam oyunu bilmiyorum ya.
Bu benim çocukluğumun oğlu. Oh.
Bekle lan, beni bekle bekle bekle. Kanka bekle.
Oğlum ben silah alacaktım. Alacağım oraya. Dur. Aa. Gir gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Hayır. Ha?
Aa. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Ramazan ben kayboldum. Sen neredesin? Ben silah dızladım kaçtım.
Kanka ben hep pompalı aldım. Pompalı aldım.
Oğlum ben kaçtı, ölmüşsün aga be. Ramazan gel bak sana neler göstereceğim.
Hiçbir şeyim yok şu an.
Ramazan gel sana neler göstereceğim. Gel şuraya. Bak. Dur polis var. Abi git oğlum ya. Allah Allah. Bir git. Bak bunu sen istedin lan.
Aa,
Geber. Geber lan. Geber. Kalk silah al, silah al.
ben silahını alacağım. Bekle.
Silah al, silah al. Kaçıyoruz. Silah al, kaç. Kaçıyoruz, silah al. Kaç. Gel Ramazan çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Lan beklesene beni.
Oğlum koşsana.
Gelemiyorum, zor geliyor. Lan burada yapamıyorum ben.
Aha açık, aha açık, aha açık. Kaç Ramazan, kaç Ramazan gel.
Nereden kaçacağım?
Gel. Oğlum polis var lan galiba orada.
Oğlum gelsene merdivenden.
Ya hayır oğlum gel, araba alacağız.
Ha doğru. Silah elde al, silah elde al.
Oğlum görürlerse tutuklarlar bizi.
Kanka tam karakolun önündeyiz, çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk kanka bin, çabuk bin.
Araba getir bana.
Çabuk bin. Kanka bin öyle bin.
Tamam bindim.
Kal öyle.
Bindim bindim bindim.
Kanka bende key var değil mi? Aç şurayı, aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Çabuk.
Kaçtık. Bu kadar basit tadımam.
Hayır. Hayır hayır.
Bin. Oğlum ben seni gördüm ki.
Hadi.
Oğlum benim dediğim oyunda ben 5 seviyeydim ya. Öyle silahlar alabiliyordum ki.
Kanka mini silah var ya kanka. Küçük silahlar oluyor ya mini.
Evet.
Heh. Roblox'ta onun adı mini ama Roblox'taki silah minigun ama minigun'un ismi mini silah.
He. Kanka şimdi ne yapacağız biz?
Ha ben de onu sorguluyorum kendi kendime. Ben bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Ne yapıyorum? Ne yapacaktık lan bu oyunu?
Kaçtık, ettik de biz ne yapacağız? Ben süreyim lan çekil.
Bir dakika. Evet kaçıyoruz. Oğlum sen silah bulak da polisi öldürek. Hadi gel bahçeye bahçeye bahçeye. Gel bahçeye. Bahçede ne yapacağız lan?
Kaçacağız.
Bahçede kaçma yeri yok ki. Oğlum kaçacağız.
Oğlum ya. Ya kaçacağımız bir yer bulalım.
Bu oyunda balyoz falan var. Duvar kırıyorduk. Nerede o?
Bilmiyorum ki.
Gel Ramos. Aha açtılar Ramos. Gir içeri gir içeri gir içeri.
Gel tamam gel gel gel. Öldürdüler diyor.
Zıplayacaksın kanka. Vuramazlar öyle. Kanka şeye kapının oraya gel. Polis. Şeyin. Ha gelmişsin. Dikildim buraya. Kanka böyle dikil görmüyorlar.
Gel buraya hadi gel ya.
Gel.
Ben çalışıyorum gel.
Oğlum bu oyunda çok karıştırmıyor muyduk lan? Ben öyle hatırlıyorum.
Kanka gel gel. Oğlum boş durmayalım. Vakitimiz az. Vakitimiz çok az. Sen burada bana bir şey gösterecektin lan.
Oğlum hani ben çıktım ya kanka, geri çıktım ya. Gitti onlar.
Tamam gel hadi çabuk. Tamam gel.
Hadi. Oğlum şu polisi açmıyor ki kapıyı.
Harbi.
Aç kapıyı. Aha açtılar. Oğlum çok iyi vuruyorlar. Ver bana bunu, ver bana bunu, ver bana bunu. Ya. Öldürdüler ya. Öldürdüler. Bahçede spam oldum.
Ramazan şeye girek mi saklambaç oyununa?
Hayır, arkana bak bir.
Görmedim ki. Ay, kaç, kaç, kaç. Ya oğlum çok iyi vuruyorlar ya.
Tamam oğlum, bak bahçede spawnlandın değil mi?
Ha?
Ha, tamam gel bak. Gel gel bak buradayım gel. Burada bir yer yok mu oğlum kaçacak ya?
Anahtar lazım.
Anahtarın yok mu oğlum senin?
Oğlum hani çıktım ya kanka ben geri. Çıktım geri girdim ya.
Ha, tamam.
Çıktı.
Tamam tamam yok onu öldürdüm.
Oğlum keşke bir tane yerde pense yapsaydık, böyle yerde parçalar toplayıp pense yapsaydık.
Nerede?
İçeri kesseydik. Aha silah. Aldım. Burada sokaklar, fazlaca dar kovalar, memurlar. Kanka anahtar aldım, anahtar aldım. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Vallahi bastım. Hayır ya, öldürdüler. Hayır ya.
Bekle.
Ah, öyle vurdum ki elime.
Anahtar nerede kanka?
Kanka ben öldürdüm. Polis ölünce cebinden anahtar düşüyor. Ya beni şokladılar ya. Kanka bunu öldürek ya. Aa, anahtar, anahtar. Kanka gel. Kanka çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Anahtar buldum, çabuk gel. Ya!
Al kanka ya.
Ya hayır ya. Ya anahtar görmüştüm bir yerde ya. Hayır, kapandı kapı. Lanet olası kapı.
Ben diyorum.
Fuck off bitch. Fuck off bitch. Ahlakım bozulmayacak. Ahlakım bozulmayacak. Aa, siz nasıl vuruyorsunuz? Ahlakımı bozmayacağım. İnsan gibi oynayacağım oyunumu. Ramazan bunlarda üçkağıtçılık var ha.
Var mı?
Üçkağıtçılık yapıyorlar da oğlum adam beni 50 metreden tutukladı. Bir de bu oyunda oğlum masum polisler masum suçları öldürünce şey yapması gerekmiyor mu? Ölmesi gerekmiyor mu? Aha aha savaş savaş savaş. Oğlum çok iyi vuruyor polisler. What the fuck off.
Kanka aldın mı anahtar?
Oğlum adamlar çok iyi oynuyor.
Harbi mi? Ya hayır ya.
Vallahi kıracağım, dağıtacağım şu bilgisayarı. Çok sinirliyim. Lan beni niye vuruyorsun? Beni niye vuruyorsun? Beni niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Bok mu var? Yemin ediyorum kanserlik. Yemin ediyorum kanserlik ya. Yemin ediyorum. Öldür beni. Öldür anasını satayım. Öldür. Öldür. Bok var. Bok var. Bu arada arkadaşlar hatırlatayım. Like ve abone olmayı unutmayın. Like atın, abone olun. Geber. Geber. Ramazan başka oyuna mı girsek ya? Sarmıyor bu.
Tamam gel.
Bana katıl.
Tamam.
Neye girsek?
Ama çok iyi bir oyun buldum. Çok iyi bir oyun buldum.
Gir.
Tamam.
Ha, SCP mi?
Aha. Oğlum sen Roblox'un her oyunlarını biliyorsun ya.
Evet. Roblox benim küçüklüğüm oğlum.
Sen o serisi MTF'nin bilim adamı mı güvenlik mi olacaksın?
Bu ne lan? Ne olayım?
Bilim adamı olalım. Güvenlik olalım ikimiz de.
Bence bilim adamı olarak. Ben oldum bile.
Tamam hadi. Ben de oldum bilim adamı.
Ne oluyor ki yani? Bu oyunda ne yapıyoruz şimdi?
Bilmiyorum ki işte. Ben sana sormadım. Ne yapıyorsun burada?
Sen her şeyi biliyorsun dedikten 5 dakika sonra erkekler. Kartını okut.
Pardon.
Okut kartını. SCP kartını okut. Kartın üstünde. Aa, QR kod var lan kartın üstünde. Okutayım mı? Dur lan, ben bunu okutmazsam bu benim içimde kalır. QR kod var kartın üstünde. Okutmazsam bu benim içimde kalır.
Kanka keşke güvenlik olaydı be.
Ya çıkın be.
Keşke.
Ben bunu okutmazsam içimde kalır bu benim.
Bende ne var?
Olmaz, bekle. QR kod oku diyorum. Okutuyorum. Ben bunu okutmazsam içimde kalır. Ya okumuyor ya.
Gel gel şuraya gidelim gel.
Okumuyor ki.
Aga
Gel oğlum, nasıl okuluyor?
ne bileyim oğlum ben ya. Neredesin ki?
Ben önündeyim, bak gel.
Aa, shift'le koşabilirim ben. Oğlum bu nasıl yol? Aa.
Aga.
Ne var ki burada?
Gel gel.
Ben girmek istiyorum buraya. Aç kapıyı.
Gel gel. Gel ben açayım, dur. Dur dur.
Adam kapıya silahla vuruyor.
Dur açayım ben, dur.
Oğlum adam güvenlik silah var lan adamla. Biz de mi güvenlik olsaydık? Tarardık şeylere.
Dedim ben sana.
Tamam güvenlik olarak çık.
Sıfırlaya bas. Geri oluyor.
Ha. Ben tek çıkıp tekrardan girecektim de neyse. Yok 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 yok. Güvenlik.
Güvenlik.
Ya güvenlik dedi silah ol. Ya silah dedi dandik bir tane tabanca var. Tamam. Kapat şunu. Kapat şunu. Kapa. Kapa, ben bunu kapamak istiyorum. Açılmadı mı bu? Kanka ben çıkıp tekrar gireceğim. Bug oldu. Arkadaşlar bu videodan sonra Granny Remake çekeceğiz ulan. Ama bu Ramazan olmayacak.
Neden?
Granny Remake çekiyorum kanka, sende bilgisayar yok ki. Azıcık kulak ver benim dediklerime.
Skibidi tuvalet var ya.
Ne?
Tuvaletin yanındayım.
Ne?
Skibidi tuvalet var ya.
Ha?
Onun yanındayım.
Oğlum ben bir yere geldim. Aç.
Kanka MTF ve O serisi ne?
Bilmiyorum ki. Tabii senin canım.
Ben O serisine bir girdim. Ben O serisine bir girdim.
Ya sen o serisini boş ver şimdi. Ben bir tane odaya girdim. Odada canım.
Oha! Mahkum oluyorsun, mahkum. Mahkum oluyorsun.
Mahkum.
Evet.
Mahkum derken oğlum ben bir tane yere girdim, beni öldürdüler. Ne alakaysa.
Tamam. Kanka O serisi ol. O serisi.
Canavar mı oluyorsun onunla?
Yok. Çok güzel bir şey oluyorsun.
Çık tekrar gir. Olmuyor ya.
Gel lan gel.
Bekle.
Hop hop bangam bas.
Ama kanka güvenlikte her yeri açabilirsin.
Basısı bil benim. Katım dardırdır benim. Na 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 na. Sıfır. Sıfır serisi mi?
Evet.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ramazan dur dur arkandayım Ramazan dur.
Gir gir. Neredesin? Hayır.
Ne diyorsun o kalem? Ama biz ne yapacağız şimdi buna?
<laughs> Gel peşimden gel.
Ne yapacağız ki?
Peşimden gel.
Tamam ne yapacağız biz?
Peşimden gel.
Geliyorum, ne yapacağız şimdi biz burada? Ay lanet olası.
Aa, kaçamıyorum.
Ay lanet olası asansör açılmıyor. Aa açılıyormuş lan.
Açtım.
İkiye çıkak.
Ki.